Mardin Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekim Yardımcısı Uzman Doktor Erkan Sanmak, koronavirüse karşı farklı açılardan antikor sağlanması için Turkovac tercih edilmeli tavsiyesinde bulundu. Uzman Doktor Erkan Sanmak, koronavirüse karşı farklı açılardan antikor sağlanması için Turkovac tercih edilmesi gerektiğini söyledi.
on sekiz yaş altı olabilir. on iki ile on yedi yaş altı e-nabızdan talep oluşturmanız lazım.
Doktor Sanmak, Turkovac milli bir aşı olduğu için desteklediklerini kaydetti.
Mardin'de aşılama çalışmaları son hızla devam ediyor. E, aşılama oranlarımız her geçen gün artmakta. E, BioNTech ve e, Turkovac aşısı öncelikli olarak yapıl, e, tercih edilmekte. Şu an gayet iyi gitmekte. Turkovac aşılaması yaklaşık bir ay önce başladı. Turkovac aşısı gelmeden önce birçok insan Turkovac aşısı gelince aşı olmak istiyordu. E, geldiğinde de ilk dönemde yüzde yüz doluluk oranlarına ulaştık. Çok yüksek oranda Turkovac tercih edilmeye başlanmıştı ilk başlarda. İlk başlarda e, o kadar yoğun oldu ki e, sadece randevu değil, randevusuz hastalara da Turkovac aşısı yapmaya başladık. E, insanlar e, ilk başta biraz yan etkilerinden dolayı tüm aşılara karşı ön yargılıydı ama zaman geçtikçe, aşılama oranları arttıkça, insan sayısı arttıkça bu e, ön yargı kırıldı. E, Turkovac da dahil olmak üzere aşıların ciddi bir yan etkisi olmadığı e, görüldü ve bu yan et, bu ön yargı e, kırılmaya başladı Mardin'de. E, yaklaşık bir aydır Turkovac'ı yapıyoruz e, ama şu ana kadar e, ciddi orta derecede herhangi bir yan etki görmedik. E, olan yan etkiler çok hafif ya da hiç yok denilecek kadar az. Çok nadiren üstelik. Bilimsel açıdan farklı aşılar olmanın bir zararı olmadığı e, gösteriliyor. E, Turkovac aşısı tercih edilebilir, insanların tercihine yönelik e, her iki aşı da gayet güçlü. Turkovac milli bir aşımız olduğu için e, biz destekliyoruz açıkçası Turkovac aşısını ve uygulanmasını e, istiyoruz. Turkovac aşısı farklı bir tip olmasına rağmen e, farklı, daha önce farklı aşı olmuş insanlar Turkovac olabilir. Bunun nedeni de şu, e, virüsü farklı açılardan, farklı aşı teknikleriyle vücudumuz tanırsa e, bu benim görüşüm daha iyi e, bir antikor yanıtı, daha iyi bir koruyuculuk da sağlayabiliriz. Muhakkak aşı olun. Aşı koruyucu, yoğun bakım ihtiyacını, servis ihtiyacını azaltıyor. Covid pandemisini yenmenin, e, Covid'e karşı en güçlü silahımız şu an aşıdır. Muhakkak aşı olun.